Ve bugün ters açıda vizyona henüz giren bir filmden kareler izleyeceğiz birlikte. Filmi çevirenler belli ama adını ben koydum. Osman Baydemir çıldırmış olmalı. Belediye başkanı terör örgütünün şehir yapılanması KCK'ya yönelik operasyonda gözaltına alınan belediye başkanları için kamera karşısına geçti ve neler söyledi neler. Bir bölümünü tebessümle dinledim aslında. Besle kargayı, oysun gözünü dedirtti çünkü. Devleti, milleti, hükümeti, sokakları tehdit etmekle kalmadı, küfretti Baydemir. Yanlış duymadınız, küfretti. Ama küfrü edende midir kabahat? Yoksa onu cesaretlendirip ettirende mi? Ona karar veremedim. Kararı size bırakıyorum. Bu çıldırmış başkanın sözlerine kulak verelim efendim. Yer Diyarbakır, kameraların karşısındaki isim söylediğim gibi Belediye Başkanı Osman Baydemir. Yanında yöresinde Emine Ayna başta olmak üzere milletvekilleri de var. Ve bakın konuşmasına nasıl başlıyor.
Ağacının hangi dalı nerenize battı sayın hükümet? Nerenize battı?
Evet, sözler böyle. Ama dedim ya biraz önce de, cesaretlendiren, bu sözleri söylemek için cesaretlendiren mi suçlu yoksa sözleri sarf eden mi? Aslında her ikisi arasındaki kavgaya karışmak da gelmiyor içimden. Kötülerin kavgası çünkü. Ama ses, ama söz, makama saygı esas olduğu için bizim terbiyemizde önemli. Makama edildiği için laf susamıyorum. Ve diyorum ki soruya gerek yok. Osman Baydemir, meşe ağacının dalları bir yerlerine batmış olacak ki böyle feveran ediyorsun. Bu sözler başka türlü çıkmaz ağızdan. Peki çıldırmış bir adamın sözleri bundan mı ibaret? Hayır. Bir de itirafta bulunuyor Osman Baydemir. Dinleyelim.
Şu anda gözaltında tutulan 16 belediye başkanımız, Sayın Hatip Dicle ve diğer bütün arkadaşlarımızın çiğnemiş olduğu hukuk neyse bilerek ve isteyerek o yasayı, o hukuku biz bütün seçilmiş belediye başkanları, milletvekilleri biz de çiğnedik. Bundan sonra da çiğnemeye devam edeceğiz.
Evet, itiraf bu. Gözaltındakiler ne suç işlediyse biz de işledik ve işlemeye de devam edeceğiz. Nedir o suç? PKK'nın şehir örgütlenmesi, KCK üyeliği, buna yardım ve yataklık. Şimdi top kimde? Tabii ki güvenlik güçleri ve yargıda. Bakalım bu suç duyurusuyla kimseler ilgilenecek mi? Ve zaten ne yapacaklarını da söylüyor Osman Baydemir. Yine kulak verelim efendim.
Biz dışarıda olan bütün belediye başkanları ve bütün milletvekilleri yarın adliyenin önündeyiz. Ya bizi de alacaksınız, ya arkadaşlarımızı bırakacaksınız. Ya bizi de alacaksınız, ya da arkadaşlarımızı serbest bırakacaksınız.
Evet, bu da bir tehdit ama anlayana. Bay Baydemir'in istedikleri yerine getirilmezse ne olur? Kısa süre öncesine kadar neler olduysa onlar olur. Aman diyeyim, sokakları size dar ederim mesajı veriyor. Anlamayanlar için açayım. Ve geldik efendim bipli bölüme. Onu birazdan çok dikkatle, bu bölümü özellikle dikkatle dinlemenizi istiyorum. İşte Baydemir'in çıldırdığı an. İşte bugüne kadar haddini aşmakla ünlü Baydemir'in her şeyi aştığı an. İşte bu milletin vergisiyle, bu devletin maaşıyla karnını doyuran Baydemir'in ihanetinin son perdesi dedirten sözleri.
Ve bir kez daha hükümete ve devlet aklına bir mesajımız var. Bizi şahin ve güvercin diye ayırmayın. Has diyoruz. Has.
Duydunuz değil mi? Aynı kelimenin hepiniz tarafından ekran karşısında Osman Baydemir'e karşı koro halinde kullanıldığından hiç şüphem yok. Kime oy vermiş olursanız olun. Kiminle ilgili ne düşünüyorsanız düşünün. Hepinizin benim gibi ağzını doldurarak hem de o kelimeyi Osman Baydemir için tekrarladığınızdan hiç şüphem yok. Ama girişte de dedim ya, o sözlerin muhatabı ben ya da biz değiliz. O sözlerin muhatabı Osman Baydemir ve onun gibileri ha buradan bu yana şımartıp çok güzel şeyler olacak diyenler. Ama yine dedim ya, makama saygı esas ve bugün o makamları hak etmeyenler işgal etse de devamlılığın gereği yine biz sahip çıkacağız. Adabımız, edebimiz bunu gerektiriyor. Ey devlet aklı diye başlayan o küfrü aynen tekrarlıyorum ve ben de ey Osman Demir, sen yap o dediğini diyorum. Yediği çanağa tüküren bir hain olmakta bu kadar hevesli olmanı anlayabiliyorum. Ama şimdi dinleteceğim son sözlerini emin olun daha iyi anlıyorum. Buyurun efendim, kulak verin asıl önemli itirafına.
Kendi değerlerine ihanet eden tek bir Kürt politikacısını bulamayacaksınız. Kendi değerlerimize ihanet etmeyeceğiz.
Şeyh Said ihanete uğradı. Seyit Rıza ihanete uğradı. Ama ondan sonrakiler ihanete uğramayacaklar. Bu halk arkalarında, yanında durmaya devam edecek.
Evet, Şeyh Said ihanete uğramış daha önce. Kimdir Şeyh Said? 1925'te ayaklanan İngiliz işbirlikçisi. Peki kim ona ihanet etmiş? İngiliz uşağı olduğunu anlayınca ayaklanmaya katılmayan Dersim ve Muş'taki ağalar, şıhlar. İngiliz'in oyununu görmüşler ve uzak durmuşlar o şer odağından. Bakın size bir hatırlatma yapayım. Baydemir'in kendine rehber seçtiği bu Şeyh Said var ya, İngilizlerle yazışmasında ne diyor biliyor musunuz? 1. İngiltere Kürt emirliğinin kurulmasını destekleyecek ve koruyacak. 2. İlk hedef Diyarbakır ele geçirilip Musul sınırında İngilizlerle ilişki sağlanacak. 3. Kurulacak Kürt emaretine Akdeniz'e çıkış sağlanacak. 4. Emaretin başına Şeyh Said'in maşası Seyit Abdülkadir getirilecek. Ve 5. Diyarbakır ele geçtikten sonra İngilizler tarafından her çeşit para ve silah yardımı yapılacak. Nitekim 9 Mart'ta Diyarbakır'a gelen İngiliz silah fabrikalarına ait kataloglar ve mektupların üzerinde Kürdistan Kraliyeti Harbiye Bakanlığı yazıyordu. Ve ne diyor Osman Baydemir? Bundan sonrakiler ihanete uğramayacak. Kim o bundan sonraki? Kalabalık mesajı alıp bağırıyor zaten hemen ardından Öcalan diye. Öcalan ihanete uğramayacakmış. Birileri artık her şeyi açık açık söylüyor. Devlet yönetimi, nezaket, adap, madap, hatta uluslararası ilişkiler palavraları bundan sonra hükmünü yitirmedi mi sizce de? Asimetrik paralel bitti beyler. Yüksek atlama da geride kaldı. Sırıkla atlıyor bu efendiler artık. Sırığı verdiniz ellerine, şimdi şaşıp kalıyorsunuz. Şaşmayın. Henüz bitmiş değil. Havadayken bunlar, çekin aşağıdan minderi, öpsünler o kurban olacakları toprağa. Ya şıhlarının yanına giderler ya da yere vurunca akılları açılır belki. Sahi Osman Baydemir, delikanlılık edip söyledin o lafı ama devlet bu, bir yere gidemez. O ki ferman padişahınsa dağlar bizimdir demiş Ozan'ın biri ve delikanlısın madem, hadi sen yap o dediğini. Yani hadi git.
Ensonhaber.com. Tıklayın, haberiniz olsun.